Anne.
Annem. Yavrum.
Evet. Şimdi kapatmam lazım. Siz en iyisi sonra tekrar arayın. Tamam, evet. Hoşça kalın.
Baba.
Buradayız.
Dün gece ameliyata almışlar. Yoğun bakımdaymış.
Ölmese bari. Neyse tamam, sen işine bak. Bir şey belli etme sakın.
Peki efendim. Günaydın efendim, hoş geldiniz.
Günaydın.
Bir şey var mı İsmail?
Yok efendim, her şey yolunda.
Ne istedin? Bana söyle.
Asu.
Polislerle gitti oğlum.
O kızın ne ilgisi var? Birilerini şikayet etmiş. Kimler var senin etrafında Mustafa? Kimlere bulaştın sen?
Halide, gel. Bak, eğer böyle yapacaksan dışarı çık daha iyi. Hemşire ne dedi?
Oo. Erkencisiniz Münir Bey.
Gaye'ye ne dedin?
Gaye'ye dedim ki, eğer bir adam bir kızla ilgileniyorsa ve bunu en başından beri belli ediyorsa, diğer adama efendi gibi kenarda durmak ve haysiyetsizlik etmemek yakışır dedim.
Haysiyetsiz sensin alçak herif. Ben Gaye'yle gerçekten ilgileniyorum.
Ben de ilgileniyorum, ne olacak?
Sen ancak iki kişinin kolundan bacağından tuttuğu bir kızla ilgilenebilirsin.
Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun oğlum? Öldürürüm lan seni! Öldürürüm seni!
Katil oldu resim tamamlansın.
Kendinize gelin Münir Erdoğan, ne yapıyorsunuz?
Delirdin mi oğlum sen? Bırak be! Ne dediğini bilmiyorsun.
Oğlum.
Bundan sonra Erdoğan Yaşaran diye biri yok benim için artık. Kılımı bile kıpırdatmayacağım.
Tamam, tamam sakin ol.
Başım belaya girdiğinde artık ne avukatınım ne de abin. Hiçbir şey.
Bundan sonra senden bir şey isteyen bizdir.
Görüşeceğiz herif, görüşeceğiz.
Görüşeceğiz lan, görüşeceğiz. Beni küçümsemek neymiş göreceksiniz. Erdoğan Yaşaran kimmiş göstereceğim hepinize. Benim arkamdan iş çevirmeyi göreceksiniz hepiniz. Elimi öpecek o Münir, elimi öpecek. Gelip af dileyecek benden, yalvaracak.
Yürü. Yürü hadi gidelim. Daha fazla tahammül edemeyeceğim bu saçmalığa.
Göreceksiniz saçmalığı hepiniz. Yedireceğim hepinize laflarınızı, yedireceğim. Az kaldı. Az kaldı.
Tamam iyiyim ben, iyiyim. Tamam iyiyim.
Eve gitmeyelim isterseniz. Gidip bir yerde oturalım.
Tamam.
Yok yok iyiyim ben. Siz bakın işinize bakın. Ben şöyle bir yürüyeyim de iyiyim tamam.
Birlikte yürürüz işte, deniz kenarında otururuz.
Kızarlar şimdi sana işten. Git sen git.
Telefon ederim.
Al ara.
Nereye?
Dere kenarında yürüyeceğim biraz.
Ben de geleyim mi seninle?
Yok. Yalnız kalmak istiyorum biraz. Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.